Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekâh. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerim, İmam Maturidi Hazretlerinin Tevîlâtül Kur'an isimli eserinden zekat ayetlerini beraberce okumaya devam ediyoruz. Allahu Zülcelal'in yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimelerini önce zekat kavramı üzerinde durduk, bir şekilde izah etmeye çalıştık. Maturidi Hazretlerinin dilinden anlamaya çalıştık. Sonra İslam öncesi gelen peygamberlerde, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki dönemde gelen peygamberlerin şeriatlerinde zekat var mıdır? Bunları Mekke döneminde gelen ayetler ve Medine döneminde gelen ayetler olmak üzere iki gruba ayırarak anlamaya çalıştık. Devamında Mekke döneminde gelen zekat ayetlerini okuma gayreti içinde devam ediyoruz ve Müzzemmil Sure-i Celilesi'nin yirminci ayeti kerimesi ki oldukça uzun bir ayeti kerime, bunu sırasıyla okuyup anlama gayreti içindeyiz. Ancak her dersimizin başında İmam Maturidi Hazretlerinin Tevîlâtül Kur'an isimli eserine başlarken anlattığı tefsir ve tevil arasındaki farkı bir iki cümleyle ifade ettikten sonra konuya geçiş yapacağız. İmam Maturidi Hazretleri tefsirin sahabe-i kiram efendilerimize ait olduğunu, tevilin ise sonraki dönemde gelen fakihler ve alimler tarafından yapılabileceğini söyler. Sahabe-i kiramın tefsir yapma özelliğini vurgularken sahabenin bizzat Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görerek iman edişini, vahyin nerede, kim hakkında, ne zaman ve niçin geldiğini yakinen bildiklerini vurgular. Bu itibarla onların Kur'an-ı Kerim açıklamalarını tefsir olarak değerlendirir. Sahabe neslinden sonra gelen nesillerin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görememeleri sebebiyle bütün bu imkanlardan mahrum olduğunu, onların da kendi bilgileri, Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğünü esas alarak, sünneti esas alarak yapabilecek oldukları izahlar üzerinde durur. Bunların bir bölümü elbette ki Efendimiz'e dayanıyorsa yine tefsire dönüşür. Ama kendi ilmi birikimleriyle yapmış olacakları izahları tevil yani yorum olarak anlatır. Biz ayeti kerimenin bu yirminci ayeti kerimeyi okumamızın asıl sebebi olan cümleye geldik. Bu cümlede nedir? Ey iman edenler, namazı kılın, yani namazınızı düzenli olarak kılın ve zekatı verin cümlesi. Bizim için önemli, hepsi önemli de bu konu bağlamında, bu konunun anlaşılması noktasında bu ayeti kerimeyi asıl dersimize konu edinme sebebimiz burası. Ve kavluhu azze ve celle, Allahu Zülcelal'in şu sözüne gelince nedir o? Ve akimus salate, namazı düzenli olarak kılın ve atüz zekate, zekatı verin. Kale Ebu Bekir el-Asam, İmam Maturidi Hazretleri'nin istifade ettiği ve eleştirdiği kaynaklardan birisi Ebu Bekir el-Asam dedi ki o dönemin alimlerinden hangi konuda? Fi kavlihi ve atüz zekah, zekatı verin sözü hakkında, cümlesi hakkında dedi. Fihi, bu kavilde vardır ne? Delaletu enne hâzihil ayete medeniyetun. Bu ayetin medeni yani Medine'de geldiğine bir delalet, bir işaret vardır. Diyoruz ki Ebu Bekir el-Asam'a gerekçen nedir? O da diyor ki li'enne zekate, çünkü zekat innema furidat aleyhim bil medineti. Müslümanlara Medine'de farz kılındı. Madem ki burada zekatı verin emri var, öyleyse bu ayeti kerime Medine'de gelmiştir diyor Ebu Bekir el-Asam. Şimdi Maturidi Hazretleri ona bir kısım gerekçelerle onun bu sözüne itiraz edecek. Fe in kânel emru alâ mâ zekera. Şayet durum o Ebu Bekir Asam'ın zikrettiği gibi ise enne fardiyeteha nezelet bil medineti, onun farziyeti Medine'de gerçekleşmiş ise fezâlike indena, o takdirde bu ayeti kerime bize göre masrufun ila zekatil mevaşi hasaten, özellikle bu çiftlik hayvanlarına döndürülmüştür. Yani burada hadiseye bakıldığında eğer Ebu Bekir el-Asam'ın dediği gibi ise, onun anlattığı gibi ise buradaki zekat konusu bizim bakışımız itibarıyla baktığımız takdirde çiftlik hayvanlarının zekatı olacaktır. Bu durumda Allah Celle Celaluhu çiftlik hayvanlarının maşiye dediğimiz, mevaşi dediğimiz hayvanları anlatan bir emir göndermiştir. Hani Medine'de geldiğini kabul edersek. Neden?
Niye çiftlik hayvanları? لِأَنَّ أَصْحَابَ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselamın dostları lem yekün lehum bi Mekke'te sevaime. Onların Mekke'de böyle saime hayvanları, yani senenin yarıdan fazlasını meralarda geçirebilecek hayvanları yok idi Mekke'de. Böyle bir imkan söz konusu değildi. Daha böyle bir şey yoktu. لِأَنَّهُمْ, çünkü onlar, Mekke'de Müslümanlar, kânû yekâfûnel aduvve, düşmandan korkuyorlardı. فَلَمْ يَتَهَيَّ لَهُمْ İsa, isametel mevaşi. Felem yeteheyye lehum. Bundan dolayı da onlar için olmadı. Felem yeteheyye, onlar için olmadı. Ne olmadı? İsametel mevaşi. Yani bunlar çiftlik hayvanı senenin yarıdan fazlasını otlayarak geçirebilen, meralarda otlamak suretiyle geçirebilen bir hayvan e, bakımına imkanları yoktu. Böyle olunca neden yoktu? Neden? Şimdi ve em böyle bir durum yoktu. Onun için diyor İmam Maturidi Hazretleri, bu ayeti kerime bizim kastettiğimiz hayvanların zekatının farziyetini ifade edebilir. Şayet Medine ayeti kabul edersek. Demek ki kabul etmedi henüz. Ve emma ma raca'a mine zekati ila gayriha minel emvali, bunun dışındaki ve emma ma raca'a ile mine zekati ila gayriha minel emvali, bu hayvanların dışındaki mallardaki zekata dönecek olursa feyeşbehu en yekûne vacibeten aleyhim, Müslümanlara farz olması düşünülebilir. Fi hali kevnihim bi Mekke'te, Mekke'de oldukları esnada ve ba'de müfarakatihim minha, ve Mekke'den ayrıldıkları dönemde olması da düşünülebilir. Yani hem Mekke'de oldukları esnada hem de Mekke'den ayrıldıkları dönemde düşünülebilir. Peki ve la yekûnü fil emri bi itâiz zekâti, burada zekatın ödenmesi emri de olmaz. Bunda olmaz ne? Delaletu nüzuliha bil Medine. Burada zekatı verin emri bu ayeti kerimenin Medine'de indirilmiş olduğuna delalet etmez. Yani bu ayeti kerimede Medine'de indirilmiş olduğuna dair bir delalet söz konusu olmaz diyor. Varsa şayet Mekke döneminde değil de Medine döneminde geldiğini kabul edecek olursak Ebu Bekir el-Esam'ın baktığı açıdan o takdirde bu ayeti kerime çiftlik hayvanları için, saime hayvanlar için, mevaşi için geçerlidir diyor İmam Maturidi Hazretleri. Evet. Şimdi ayeti kerimenin yeni bir cümlesi var. Hepimiz için çok önemli. Allah için güzel borç vermek. Ve kavluhu azze ve celle, Allahu Zülcelal'in şu kavline gelince ve akradullâhe kardan hasena. Şimdi Mevla Teala bize burada seslenirken buyuruyor ki ey iman edenler, siz şunları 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 yerine getirin. Biz de şimdi sırasıyla Allahu Zülcelal'in emirlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Ve akimus salate, namazı düzenli kılın ve atüz zekate, zekatı verin ve akridullâhe, Allah için verin, ayırın. Kardan hasenen, güzel borcu ayırın. Burada bize bir emir var. Diyor ki buradaki cümlede, yani Allah için Allah'a güzel borç verin. Allah'a güzel borç verin. Ne demek? Fel kardu, karz kelimesi fi lugatil arabi, Arap dilinde el kat'u kesmek, koparmaktır. Yukalu şöyle denilir. Karadal fe'ru el cirabe. Fare çuvalı deldi. Cirap, çorap gibi kullanılıyor. Çorap derse bildiğiniz çorap, cirap derse çuval gibi anlaşılıyor. Ey kata'ahu, yani onu kemirdi anlamında. Fesümmiyel kardu kardan lihâdâ. Karz da bu sebeple karz olarak isimlendirildi. Maldan koparılıyor, ayrılıyor. Li'ennehu, çünkü kişi yakta'u, koparır, zâlikel kadre, bu miktarı min malihi, malından, feyetfa'uhu ila gayrihi, onu bir başkasına defeder verir. Ve kedalike aynı şekilde huve, o kişi bit tasadduki, sadaka vermek suretiyle yakta'u zâlikel kadra, bu miktarı keser, koparır, feyec'aluhu, o kopardığı miktarı yapar, lillahi, Allah için, halisan, sadece Allah için koparmış olur. Fesümmiye, dolayısıyla bu işlem İsimlendirildi veya fesemma Allah Celle Celaluhu isimlendirdi. Bunu ne olarak? İkradan, borç verme, koparma yerine ikradan, borç verme olarak lihâdâ bu sebeple. Yani maldan ayrıldığı için buna ikraz adı verilmiş oldu. Bu birinci kısım. Karz, Allah'a güzel borç verin emrinin birinci anlatımı. İlginçtir değil mi? Namazı kılı, düzenli olarak kılın, zekatı verin ve Allah'a güzel borç verin. Bunlar hep demek ki aynı şey içinde mütalaa edilen durumlar. Keşke o borç alanlar istismar etmese de güzel insanımız, Müslüman kardeşlerimiz o güzel borç verme adetini, sünnetini ihya edebilse, emrini yerine getirebilse. Evet. Ve yecuzu en yekûne. Şöyle de düşünülebilir. Ne? Burada ezafehulu Allah Celle Celaluhu bu borcu izafe etti ila nefsihi kendine. Niçin? لِأَلَّا يَمُنَّ عَلَى الْفَكِيرِ. O borcu veren fakirin başına kalkmasın diye. Hangi konuda? فِيمَا يَتَصَدَّقُ عَلَيْهِ. Ona sadaka olarak verdiği konuda başına kalkmasın diye. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ve akridullâhe, Allah'a güzel borç verin. İhtiyacı olana değil veya sadakayı ihtiyacı olana veriyorsunuz ama Allah'a veriyorsunuz. Demek suretiyle kendine izafe etti, kendine yöneltti. Evet. İdil ikradu, zira borç vermek, hasale fîmâ beynehu ve beyne rabbihi. O borç verenle Allah arasında oluşmuştur. Borç verme işlemi, idil ikradu borç verme işlemi, hasale fîmâ beynehu, borç verenle ve beyne rabbihi, Rabbi arasında oluşmuştur. Dolayısıyla feyasirul fakiru, burada borç alan ihtiyaç sahibi kişi olur. Muavinen lehu, o borç veren kişiye hangi konuda? Fi tilkel kurbeti, Allah'a yakınlaşabilmek için yapılan ibadet konusunda. O ihtiyacı olan olmasa, o ihtiyacı olan kişi gelip borç istemese, o da Allah için Allah'a borç vermese, o zaman burada ne olmaz? Allah'a yakınlaşma, bir ibadet gerçekleşmiş olmaz. Mevla bana borç ver diyor. Kuluma ver, bana vermiş say diyor. Yani kulun kefili o. Şimdi o Allah için verilen güzel borcu vaktinde getirmeyen kimin kefaletini boşa çıkartmış oluyor? Haşa, Allah'ın kefaletini boşa çıkartıyor. Ona göre borç istemeli, ona göre o borç vaktinde ödenmelidir.
Neden böyle bir gerekçe var? وَلِأَنَّ الْمَرْأَ, çünkü kişi fişşahidi bu dünya hayatında innema ancak yukridu, karz olarak sunar, borç olarak sunar. Neyi? Ma yeftulu min hacetihi, ihtiyacından fazla olanı birilerine borç olarak, güzel borç olarak verir. Feyetfa'uhu, o parayı verir. İlâ men yesiku bihi. Önemli bir cümle. Güvendiği kişiye verir. Allah için güvendiği kişiye o borcu verir. Neden güvendiği kişiye verir? Liyesteridde minhu, ondan geri alabilme ümidiyle inde hacetihi ileyhi, o paraya ihtiyacı olduğunda geri alabilme ümidiyle güvendiği kişiye malından ihtiyaç fazlasını ayırarak borç verebilir. Evet. Bu da çok önemli bir anlatım. Fekedalike, tıpkı borç gibidir. Ne? Es-sadakatu. Sadaka. Evcebet fil malillezi, o mal hakkında gerekli kılınmıştır ki yaftulu an hacatin, ihtiyaçların dışındaki mal hakkında sadaka gerekli kılınmıştır. Aynı şekilde sadaka, burada verilecek olan sadaka da ihtiyaç fazlası malda. Buradaki sadakadan kastedilen zekattır. Bir yönüyle zekattır. Çünkü bize farz olan, buradaki evcebetten bakacak olursak, evcebet buradaki sadaka zekattır. Dolayısıyla eğer zekat değil de normal sadaka olarak da anlayacak olursak olsun, nerede verir insan? Zekat fazlası varsa zekat verir, ihtiyacından fazla varsa sadaka verir. Feyakraduha, kişi feyakraduha, bu zekatı veya sadakayı ayırır malından, kim için? Lillahi Teala, Allahu Zülcelal için ayırır. Feyeciduha, ve onu bulur. Nasıl? Müheyyeeten, hazır olarak bulur. İndema temessuhul hace, ihtiyaç olduğu an, yani ahiret yurdunda ihtiyacı olduğunda o sadakanın karşılığını veya zekatın karşılığını hazır vaziyette bulur. Bu da çok net. Allah için güzel borç vermek. Sümmel malüllezî yedfa'uhu ilel fakiri. İhtiyaç sahibine vermiş olduğu mal, buna ilaveten ihtiyaç sahibine vermiş olduğu mal var ya, ne cihetle? Ala ciheti tasadduki, sadaka yönüyle zekat veya hani fakire vermiş olduğu, ihtiyaç sahibine vermiş olduğu yönde sadaka yönüyle verdiği mal var ya, huve malun lillahi teala, Allah'a ait bir maldır. Kul sadakayı verdiği an o Allah'a aittir. Kişiye verse de Allah'a aittir. Sümme Sümme buna ilaveten, sümme buna ilaveten cealallahu teala zâlike minhu. Allah Celle Celaluhu bu sadakayı kılmıştır. Minhu, o kuldan gelen, kulun verdiği o sadakayı kabul etmiştir. İkradan lehu Celle Celaluhu, kendisine verilen bir borç kabul etmiştir. Ve ezafehu ila nefsihi. Ve ezafehu, ve o borç verme işlemini de yöneltmiştir ila nefsihi, kendisine. Bana borç veriyorsunuz demiştir. Feyekunul faidetu fil izafeti ila nefsihi. Feyekunul faidetu, burada faide olur. Hangi konuda? Feyekunul faidetu, evet, Allah Celle Celaluhu, evet, evet buradaki cümleyi şöyle düzeltelim. Sümme bundan sonra cealallahu zâlike minhu, o borç vermeyi, kulun verdiği borcu kılmıştır. İkradan lehu, kendisine verilen bir borç Celle Celaluhu ve ezafehu ila nefsihi, ve onu kendisine izafe etmiştir. Böyle olunca Allah Celle Celaluhu kendisine verilmesini söylüyor. Feyekunul faidetu fil izafeti ila nefsihi, o borcun kendisine izafe edilmesinde, yönlendirilmesindeki faide olur. Hiye, o nedir olur? Tafzilu amelihi, kişinin amelinin üstün kılınması olur. Niçin? Li yargubehu veya li yuraggibehu fi misli zalikel fi'li. Bu tür fiillere o kişiyi teşvik etmek için. Ne üzere, nasıl bir teşvik? Ala ciheti tekerrumi minhu. Bu fiilden bir şeref kazanma yönüyle teşvik etmek için. Sen Allah'a borç verirsen, verdiğin borç sana yönelir, sen de buradan bir şeref elde edersin anlamında. Ne gibi? Ve huve bu kema, şuna benzer. Ve huve bu ne gibidir? Kema, şunun gibidir ki sümmiye sevabul lezi, o sevap isimlendirildi veya semme sevabellezi, Allah'ın isimlendirmesi gibidir. Ne ile? Semme sevabellezi, Allah Celle Celaluhu isimlendirdi.
Ney ellezî yetefaddalu ala ibadihi ecran, kullarına mükafat olarak sunmuş olduğu sevapla bunu isimlendirdi. Bir kavlihi, şu ayeti kerimeyle, şu sözde men amile salihan fil nefsi, kim salih bir amel işlerse kendisi için işlemiş olur. Ve men amile li nefsihi, kim kendisi için çalışıyorsa lem yestevcibil ecra ala gayrihi. Onun dışındaki bir kimse o ecri elde edemez. Yani kişi kendisi için veriyorsa o mükafatı Allah Celle Celaluhu kişinin kendisine döndürür. Evet. Vesemme veyahut da vesemme Allahu Zülcelal isimlendirdi. Ellezî, o kimseyi ki yuktelu şehiden, şehit olarak öldürülen kişiyi de isimlendirdi. Ne olarak isimlendirdi? Bâi'an nefsehu lillahi teala. Allah için nefsini, canını satan kişi olarak isimlendirdi. Hangi suretle? Ala tafdili ve tergibil ibadi fi mislihi. Onun üstünlüğü ve bu tarz ölümlere kulları teşvik etmek üzere onu isimlendirdi. Ne ile? Likavlihi, şu sözüyle. İnna Allah eştera, şüphesiz Allah Celle Celaluhu satın aldı. Minel müminine, müminlerden neyi? Enfusehum, canlarını, daha ve envalehum, mallarını. Neyle aldı? Bi enne lehumul cennet, karşılığında cenneti vererek. Hangi müminlerden? Yukatilune fi sebilillah. Feyaktulun ve yuktelun. Allah yolunda cihad edip ölen ve öldürülen, ölen ve öldürenlerin mükafatı nedir? İşte nefsini Allah'a satmak, canını Allah'a satmak olarak isimlendirildi ve bu kişiye de ne denildi? Şehit denildi. Şimdi tabi şöyle buyurdu. Namazınızı düzenli olarak kılın, zekatı verin ve Allah'a güzel borç verin. Şimdi burada Mevla Teala ne buyurdu devamında? Ne verirseniz Allah için, şimdi oraya geliyor. Sattık peki. Sonucu ne bunun? Ve kavluhu azze ve celle, Allahu Zülcelal'in şu sözüne gelince, Allahu Zülcelal'in şu sözüne gelince, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ.
Allah için ma tukaddimu, kendiniz için ve ma tukaddimu, önceden sunduklarınız var ya, kim için? Li enfusikum, kendiniz için, min hayrin, hayır namına kendiniz için önceden sunduklarınız var ya, teciduhu indallah, Allah katında onları bulursunuz. Manahu, bunun manası nedir? Teciduhu hasilen leküm, sizin için hazır olarak onları bulursunuz. Ve illa, şayet göndermezseniz, fekullu şeyin yukaddimunehu min hayrin ev şerrin, eğer bunun dışında bunu bulursunuz. Aksi takdirde hayır ve şer namına neyi gönderiyorsanız, gönderiyorlarsa yukaddimunehu haziran fi zalikel yevmi, o günde onu bulurlar. Velakinne şerre, fakat gönderdikleri şer yekûnu aleyhim, onların aleyhine olur. Hayır göndermişlerse lehine olur. Kâlallahu Teala, Allah Celle Celaluhu bunu bize şöyle ifade etti. Yevme, o günde, tecidu kullu nefsin, her nefis bulur. Neyi? Ma amilet min hayrin, hayır namına neyi işlemişse bulur. Ne olduğu halde? Muhzaran, hazır olduğu halde. Daha ve ma amilet min su, şer namına da ne işlemişse onu bulur. Ve ma amilet min su. Teveddu, o nefis ister, o can ister. Lev enne beyneha, o gönderdiği kötü ameliyle ve beynehu, o kendisi arasında ister neyi? Emeden ba'ida, uzak bir mesafe olsa da ona zarar vermese. Ve kâle azze ve celle, Mevla Teala buna ilaveten şunu da buyurmuştur. Her bir kul la yugadiru sagireten, küçük veya büyük olmak üzere, kebireten, ne küçük ne büyük, illa ahsaha, bunların hepsini Rabbinin katında bulur. Herkes neyi hazırlamışsa onu bulur. Allahu Zülcelal bizlere ahiretimiz için hayırlar, bereketler ve Rabbimizin katında bulabilecek olduğumuz nice güzellikler hazırlayabilmeyi nasip eylesin. Allahu Zülcelal elbette bizim hazırlamış olduğumuz, Rabbimize sunmuş olduğumuz o güzellikleri bize en küçük bir eksiği olmaksızın takdim edecektir. İnşallah la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Yani kendimiz için hazırlamış olduğumuz, Rabbimizin huzuruna göndermiş olduğumuz, herkesin yapmış olduğu o iyilikleri küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın Rabbimizin bize sayıp dökeceği O güne hem hazırlık yapalım hem de bütün o güzellikleri hayır namına bulabilmek ümidiyle hayırlı insanlar olarak yaşamaya devam edelim. Allah-u Zülcelal muvaffakiyet ihsan eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. El Fatiha.